Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Ey Rabbim, Bismillahirrahmanirrahim. Sana açılan ellerimiz hürmetine, seni zikreden dillerimiz hürmetine, senin için okunan Kur'an hürmetine, sana yapılan dualar hürmetine, bizleri kapından, rahmetinden, mağfiretinden, lütfünden, keriminden, özellikle affından mahrum eyleme Allah'ım. Mahrum eyleme Allah'ım. Allah'ım, bu dualarımızı haçta, ömrede, Mekke Medine'de sana yalvaran kullar hürmetine, bizim dualarımızı da onların elinin altına koyarak kabul eyle Allah'ım. Kabul eyle Allah'ım. Amin. Allah'ın selamı, selameti, mağfireti hepimiz üzerine olsun. Rabbim iki cihanda yar ve yardımcımız olsun.